Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, 18. dersimiz iki bölümden oluşacak inşallah. Bu birinci bölümde izahlar ve bazı örnekleri göreceğiz. İkinci bölümde ise alıştırmaları ve alıştırmaların sonunda okuma parçamız olacak. Evet, bu 18. dersin birinci bölümü. Bu 18. dersin konusu ikillerdir. Yani isimlerde ikil. Türkçe'de tekil ve çoğul vardır ve çoğu dillerde de tekil ve çoğul vardır. Çoğul ne demektir çoğu dillerde? İki veya ikiden fazla olursa sayı çoğul yerine geçer. Yani tek bir şahıs vardır, iki ve ikiden fazlası için de çoğul denir. Türkçe'de bir kişi için tekil, iki ve ikiden fazlası için çoğul denir. Arapçada tekil vardır, çoğul vardır, bir de ikil vardır. Yani bir kişi için kullanılan şekiller vardır, kelimeler. İki kişi için kullanılan kelimeler vardır. Çoğul ise üçten sonra başlar. Üç veya üçten fazla kişiler veya eşyalar için çoğul denir. Talibun bir öğrenci demek. Bir kelimesini daha önce, yani ilk derslerde bunu görmüştük. Tekrar mahiyetinde söyleyelim. Şu sonundaki un bunun hem belirsiz olduğunu gösterir, aynı zamanda bir öğrenci manası verir buna. Bir öğrenci, talibun bir öğrenci. Çoğulu neydi bunun? Tullabun. Tullabun öğrenciler. Talibun bir öğrenci, tullabun öğrenciler. Çoğul dediğim gibi üçten sonra başlar. Peki ikil için nedir? Ani şeklindedir bu. İnsanlar içinde, şahıslar içinde, eşyalar içinde, hayvanlar içinde bu böyledir. Yani şuurlu olsun, şuursuz olsun ikil yaparken ani şeklinde bir ilave yaparız. Talibun, tali, şu sondaki b'nin üstüne fetha yani e gelir. Tali, b ve uzatarak söyleriz bunu. Talibani, talibani, kalemun, kalemani, kitabun, kitabani şeklinde. Bu beytun, beytani gibi. Talibani ne demek? İki talebe. Talibun, talibani. Burada belirlilik takısı olmadığını görüyoruz. Yani el takısı yok burada. Bu herhangi bir iki öğrenci demektir bu. Talibun bir öğrenci, herhangi bir öğrenci.
Yani tanımadığımız, bilmediğimiz, bahsedildiğinde bunun kim olduğunu bilmediğimiz bir öğrenci, herhangi bir öğrenci. Burada da talibani, herhangi iki öğrenci. Talibun, talibani. Belirli hale getirmek için tekillerde ne demiştik? Başına elif lam takısını getiririz. Sonundaki un, u halini alır. Çünkü un belirsizlik alametidir. Elif lam ise belirlilik alametidir. Hem belirsizlik alameti un hem de belirlilik alameti bir kelimede olmaz. O yüzden bu un u halini alır. Talibun, et-talibu. Yani bu artık tanınan, bilinen, bahsedildiğinde kim olduğu bilinen bir öğrencidir bu. Et-talibu, öğrenci. Türkçe'de belirlilik takısı olmadığı için talibun için bir öğrenci, et-talibu için sadece öğrenci deriz. Talibun bir öğrenci, et-talibu öğrenci. Peki iki öğrenci, yani bilinen, tanınan, bahsedildiğinde kim oldukları bilinen iki öğrenci derken nasıl deriz? Başına bir elif lam takısı getiririz. Fakat sonundaki bu kelimede bir değişiklik olmaz. Tekilde olduğu gibi burada bir değişiklik olmaz. Et-talibani, et-talibani. Evet. Talibani iki öğrenci, herhangi iki öğrenci. Et-talibani dediğimizde ise bu artık bilinen, tanınan öğrenciler bunlar. Et-talibani, bilinen, tanınan iki öğrenci. Dişilik t'si olan kelimelerde de aynıdır. Sadece şuradaki tek fark şudur. Yani burada talibetun dediğimizde talibetun bir kız öğrenci, talibetun. Şu sonundaki dişilik t'si normal t halini alır yazıda. Normal t halini alır ve yine şeyde bu beytun'da olduğu gibi beyte, yani şu un gider üstüne bir fetha gelir demiştik. Burada da yine aynı. Talibe te, yani şuradaki un yerine bir te ve uzatırız. Talibetani, medresetani şeklinde, deracetani gibi misal. Evet, talibetun, talibetun ne demekti? Bir kız öğrenci, herhangi bir kız öğrenci. Talibetani, tanınmayan, bilinmeyen herhangi iki kız öğrenci. Bunlar bilinen, tanınan öğrenciler demek için nasıl deriz? Et-talibetu, et-talibetu öğrenci, yani kız öğrenci. Et-talibetani, burada da yine başına elif lam takısı getiririz. Fakat bu kelimede değişiklik olmaz. Et-talibetani, iki tanınan, bilinen kız öğrenci. İsimlerin başına ma'a, fi, fevka gibi kelimeler geldiğinde, yani kendisinden sonraki ismin harekesini un iken in yapan, u iken i yapan bir kelime geldiğinde, misal burada Muderrisun bir öğretmen, muderrisun başına ma'a geldiğinde ma'a muderrisin öğretmen ile beraber. Muderrisun bir öğretmen, ma'a muderrisin bir öğretmen ile beraber. Hakibetun, hakibetun fi hakibetin. Hakibetun bir çanta, fi hakibetin bir çantanın içinde. Eşşeceratu, eşşeceratu ağaç, fevka şecerati ağacın üstünde, ağacın üzerinde. Yani un in halini alır, u da i halini alır başına ma'a, fi, fevka gibi kendisinden sonraki ismin son harekesini un iken in yapan, u iken i yapan bu kelimelerden birisi eğer ikillerde gelirse nasıl olur? Bunların aslı neydi? Muderrisani, iki öğretmen. Muderrisun, muderrisani, iki öğretmen. Hakibetun, hakibetani, iki çanta. Eşşeceratu, eşşeceratani, iki ağaç. Yani sonlarında ani var. Fakat başına yukarıda olduğu gibi ma'a, fi, fevka gibi bir kelime geldiğinde bu ani, ini olur. Misal burada ne diyorduk? Muderrisani. Bu fetha kalır yine. Muderrisani. Fakat sonuna bir sakin ye ve ni gelir. Muderriseyni, muderriseyni. Evet, muderrisani ma'a muderriseyni. Ne demek? İki öğretmenle beraber. Hakibetani fi hakibeteyni. İki çantanın içinde. Hakibetani iki çanta, fi hakibeteyni iki çantanın içinde. Evet, eşşeceratani iki ağaç, fevka şecerateyni iki ağacın üstünde, iki ağacın üzerinde. Bu her ne kadar biraz karışık gibi gelse de bu kural aslında çok kolay. Neden? Çünkü bu isimlerde şahıslar olsun, eşyalar olsun, yani şuurlu şuursuz varlıkların hepsinde ani şeklinde ikil yapılır. Seyni gibi, teyni gibi, teyni şeklinde de bu harfi cerler veya bu işte fevka, fi, ma'a gibi kelimeler geldiğinde başına bu şekilde olur. Yani iki tarzda olur bunlar. Örneklerimiz ve ikinci bölümünde bol miktarda alıştırmalarımız olacak. O alıştırmalarda bunu rahat bir şekilde zaten daha net anlamış olacağız. Yani burada eğer biraz zorlanıyorsanız birkaç kere dinleyin bu videoyu. Bol miktarda tekrar edin ve ikinci bölümde aşırı derecede bol miktarda bunların alıştırmalarını yapacağız inşallah.
Tabloya bir bütün olarak bakalım. Tekil, ikil ve çoğullara. El-muderrisu, el-muderrisu öğretmen. El-muderrisani iki öğretmen. El-muderrisune öğretmenler. Bayan öğretmen, bir tane bayan öğretmen. El-muderrisetu bayan öğretmen. El-muderrisetani iki bayan öğretmen. El-muderrisatu bayan öğretmenler. Eşyalar içinde aynı mıdır bu? Misal beytun kelimesini ele alalım. El beytu ev. El beytani iki ev. El buyutu evler. Misal burada zaten eşya burada medrese olarak bunu ele alsaydık. Evet. El medresetu, el medresetani, el medarisu şeklinde olurdu bu. Ama dediğim gibi bu kelimeleri ezberlemenize aslında gerek yok. Buradaki sadece bu mantığı anlayın. Biz örneklerimizde bunu çalışırken daha net bir şekilde bunları anlayacağız. Yani böyle tek tek bunları ezberlemenize gerek yok. Buradaki tabirlere gelince el-muzekkeru, el-muennesu, el-mufrad, el-muthenna, el-cem'u gibi bu tabirleri inşallah ileride derslerimiz epey ilerledikten sonra anlamayla alakalı sorunlarımız hemen hemen kalmadıktan sonra epey ileriki derslerde 1, 2 veya 3 videodan ibaret bütün bu derslerdeki tabirlerle alakalı 1, 2 veya 3 video yapacağım inşallah. Eğer okulda bu tabirlere ihtiyaç duyan kardeşlerimiz varsa bunları özet halinde daha anlaşılır bir şekilde bunları açıklayacağım. Yani bunları öğrenmemize şimdilik gerek yok. Bilelim tekil, ikil ve çoğul, tek kişi için, iki kişi için ve 3 ve 3'ten fazla kişi için kullanılan şekiller bunlardır. İlk başta bu tabirlerle boğulup, yani buradaki amacımız bizim Arapçayı anlamayı öğrenmek. Fakat bununla birlikte bütün bu tabirleri de öğrenirsek biraz daha <laughs> zorlanırız diye düşünüyorum. İnşallah ama bunları daha net bir şekilde özet halinde ileride söyleyeceğim inşallah. Bir de yakınlık ifade eden bu kelimesine bakalım. Hâzâ bu demektir. Yani yanımızda diyelim ki bir çocuk var. Hâzâ diyoruz. Hâzâ. İki çocuk varsa hâzâni bu ikisi. Yani hâzâ bu, hâzâni bu ikisi. Çoğul olarak da hâulâi demiştik zaten bunlar.
Bir kız varsa yanımızda diyelim ki kız öğrenci, hâzihi diyoruz. İki kız öğrenci için hâtâni diyoruz bu ikisi. Hâzihi bu, hâtâni bu ikisi. Çoğulda ise erkekler ve kızlar için zaten aynıdır. Bunlar derken haulâi diyoruz. Evet, çoğulda haulâi ikisi için de, tekil için hâzâ erkekler için, hâzihi bayanlar için, hâzâni erkekler için bu ikisi, hâtâni kızlar veya bayanlar için bu ikisi derken hâtâni diyoruz. Birkaç örneğimize bakalım. Hâzâ kalemun. Hâzâ bu, kalemun bir kalem. Hâzâ kalemun bu bir kalem. Bu ikisi iki kalem, yani bunlar iki kalem veya bunlar iki kalem, bu ikisi iki kalem derken nasıl deriz Arapçada? Hâzâni kalemâni. Yani bu hâzâ ile bu isim arasında bir uyum vardır. Bu uyum nedir? Hem erkeklik veya dişilik. Burada erkek kabul edilen bir isim var. Kalemun. Başında hâzâ var. Burada sa'atun olsaydı hâzihi olacaktı. Hâzihi sa'atun diyecektik. Evet, veya medrasatun olsaydı hâzihi medrasatun diyecektik. Kalemani iki kalem. Burada bu ikisi dememiz gerekir. Burada da yine bu hâzâni erkekler için kullanılan ikildir. Ve aynı zamanda burada ne vardır? Tekil, tekil için kullanılan şekil, ikil, ikil için kullanılan şekil, çoğul ve çoğul için kullanılan şekil vardır. Hâzâ kalemun, hâzâni kalemâni. Yani görüyoruz buradaki uyumu. Hâzâni bu ikisi, kalemâni iki kalemdir. Hâzâ kalemun bu bir kalem. Hâzâni bu ikisi, kalemâni iki kalem. Hâzihi bintun bu bir kız. Bu ikisi iki kız nasıl deriz? Hatani, yani hâzâni değil, hatani. Neden? Burada bir kızdan, bayandan bahsediyoruz. Hatani diyoruz bu ikisi. Veledun olsaydı hâzâ veledun, hâzâni veledani derdik. Hâzâni olurdu. Şimdi ise hatani diyoruz. Neden? Bintun, yani kızdan bahsettiğimiz için. Yine burada ikil ikildir. Uyum vardır. Hatani bintani. Bintani ne demek? İki kız. Hatani bu ikisi iki kız. Hâzihi bintun bu bir kız. Hatani bintani bu ikisi iki kız.
Hâzel veledu, bu çocuk, inde ebike, inde yanında, katında, ebike babanın, ebuke senin baban, inde ebike senin babanın yanında. Yani hâzel veledu bu çocuk, inde ebike babanın yanında. Bu iki çocuk babanın yanında nasıl deriz? Hâzâ hâzâni olur. Hâzâni, el veledu el veledâni, iki çocuk. Hâzânil veledâni, bu iki çocuk. İnde ebike babanın yanında. Hâzel veledu inde ebike, bu çocuk babanın yanında. Hâzânil veledâni inde ebike, bu iki çocuk babanın yanında. Hâzel bâbu, bu kapı, muğlakun kapalı veya kilitli. Hâzel bâbu muğlakun. Hâzânil bâbâni, bu iki kapı, muğlakani, muğlakani. Burada da yine uyum var. Yani biz iki kapıdan bahsediyoruz. İki kapıdan bahsederken burada hâzâni diyoruz. Hâzâ değil, hâzâni. Aynı zamanda burada muğlakun kapalı demek, muğlakani diyoruz. Sıfatlarda da yine bir ani ilavesi yapıyoruz ikillerde. Hâzânil bâbâni muğlakani. Bu misal açık olsaydı hâzel bâbu meftuhun olurdu. Hâzânil bâbâni meftuhani derdik burada. Bir de huve, hum, hiye, hunne'yi görmüştük. O, onlar demekti. Erkekler için o, huve, çoğul olarak onlar hum. Bayanlar için hiye, o, hunne, onlar. Bir de hume var. Hume ikisi için de geçerli. Hem erkekler için hume deriz. O ikisi demektir bu. Hume, hume. Erkekler için de iki kişiden bahsediyorsak o ikisi derken hume deriz. Yani bir fark yok. Tekilde ve çoğulda var. Huve, hiye, hum, hunne. Fakat ikilde yok. Huve o, hume o ikisi, hum onlar. Hiye o, hume o ikisi, hunne onlar. Huve talibun, o bir öğrencidir. Huve talibun, o bir öğrenci. Hume o ikisi, talibani iki öğrenci. Hume talibani, o ikisi iki öğrenci. Hiye mudarrisatun, o bir bayan öğretmen. Hiye mudarrisatun. Huma o ikisi, mudarrisetani iki bayan öğretmen. Huma mudarrisetani. Hiye mudarrisatun. Huma mudarrisetani. O ikisi iki bayan öğretmen.
Hâzel veledu, bu çocuk, fakirun, fakir. Hâzel veledu fakirun, bu çocuk fakir. Huve yetimun aydan. O aynı zamanda yetimdir. Yani hem fakir hem yetim. Huve yetimun aydan. Üstelik bir de yetimdir manasında. Eydan bu cümlenin yapısına göre aynı zamanda, bir de gibi manalar verir. De, ben de, ena eydan huna misal ben de buradayım gibi. Bu eydan de, da ilavesi yapar. Huve yetimun eydan. O aynı zamanda yetimdir. Hâzel veledu fakirun huve yetimun eydan. Bu çocuk fakirdir ve aynı zamanda yetimdir. Veya bir de yetimdir. Hem fakir hem yetim manasında. Bu iki çocuk fakirdir. Bu ikisi aynı zamanda yetimdir nasıl deriz? Hâzânil veledâni, bu iki çocuk fakirani, fakirdirler. Huma, o ikisi yetimani, yetimdirler. Eydan, aynı zamanda. Onlar aynı zamanda yetimdirler. Bu iki çocuk fakirdir. Bu ikisi, yani ikisi veya o ikisi, şu bahsedilen iki çocuk, ikisi, o ikisi aynı zamanda yetimdirler. Hâzel veledu fakirun huve yetimun aydan. Bunları çalışırken arkadaşlar, yani dediğim gibi burada önce bir manasının ne olduğunu bir anlamaya çalışalım. Sonra tekrar ederken manalarını vermeyin. Şöyle deyin. Hâzel veledu fakirun huve yetimun aydan. Hâzel veledu fakirun huve yetimun aydan. Yani Arapça cümle yapısını zihninizde oturtmaya çalışın inşallah. Hâzel veledâni fakirani huma yetimani eydan şeklinde. Hâzânil veledâni fakirani huma yetimani eydan. Hâzihil bintu, bu kız, talibetun, bir kız öğrencidir, bir öğrencidir. Hiye muçtehidetun cidden. Cidden çok demek. Hiye muçtehidetun, o çalışkan, çalışkandır cidden çok. O çok çalışkandır. Hâzihil bintu talibetun. Bu kız bir öğrencidir. Hiye muçtehidetun cidden. O çok çalışkandır. Hâtânil bintâni. Bu iki kız talibetâni, öğrencidirler, yani kız öğrencidirler. Talibetâni. Hâtânil bintâni talibetâni. Huma, o ikisi, muçtehidetâni cidden. O ikisi çok çalışkandırlar. Hâzihil bintu talibetun hiye muçtehidetun cidden. Hâtânil bintâni talibetâni huma muçtehidetâni cidden.
Bir de Türkçe'de kullandığımız soru sorarken kaç para, kaç kişi gibi bu kaç kelimesinin karşılığı kemdir Arapçada, kem. Misal kaç kitap, kaç kalem, kaç defter derken aslını alıyoruz. Kitabun misal, kitabun bir kitap. Kem'den sonra bu un en halini alır. Ve eril olan kelimelerde bir fetha ilavesi yapılır. Pardon, bir elif ilavesi yapılır. Yani kitaben derken bir elif ilavesi yaparız. Kalemen, kitaben, beyten, veleden şeklinde bir elif ilavesi yapılır. Kem kitaben. Dişilik te'si olan kelimelerde ise misal kurrasatun defter, bir defter, kurrasetten bir elif ilavesi yapılmaz. Ama burada da yine en şeklindedir. Kem kitaben, kaç kitap, kem kurraseten, kaç defter, kem veleden, kaç çocuk, kem raculen, kaç adam şeklinde. Yani kemden sonra bilmemiz gereken bu un en halini alır. Kem kitaben indeke, senin kaç kitabın var? İndeke senin var. Kem kitaben kaç kitabın? Senin kaç kitabın var? Kem kuraseten ma'ake, senin yanında kaç defter var? Kem kuraseten ma'ake, senin yanında kaç defter var? Kem ehan, kaç kardeşin? Leke, senin kaç kardeşin var? Kem ehan leke, senin kaç kardeşin var? Ya Muhammedu, ey Muhammed. Li ahun vahidun, benim bir, vahidun bir, ahun vahidun, benim bir erkek kardeşim var. Li ahun vahidun. Kem ahan leke ya Muhammedu? Li ahun vahidun. Ey Muhammed, senin kaç kardeşin var? Benim bir erkek kardeşim var. Burada ehan derken tabii ki kaç kardeşim var derken erkek kardeş kastedilmiş. Kız kardeşim derken de burada zaten bu şekil farklı. Kaç kız kardeşim var derken kem uhten, kem uhten yani ve kem uhten leke, ve senin kaç kız kardeşin var? Li uhtani, uhtani iki kız kardeş, li benim var, uhtani iki kız kardeşim. Ve kem uhten leke, senin kaç kız kardeşin var? Li uhtani, benim iki kız kardeşim var. Kem aceleten, aceleten yani aceletun tekerlek demek. Kem aceleten kaç tekerlek? Lidderaceti bisikletin, bisiklete ait kaç tekerlek var? Yani Türkçe bisikletin kaç tekerleği var demektir bu. Kem aceleten lidderaceti, lidderaceti bisikletin, bisiklete ait kaç tekerlek var mevcut? Kem aceleten lidderaceti ya Hamidu, ey Hamid, bisikletin kaç tekerleği var? Kem aceleten lidderaceti ya Hamidu.
Leha aceletani. Leha onun var. Yani neyin var? Bisikletin. Leha onun var. Ona ait. Yani onun, burada şunu da diyebiliriz. Onun aceletani iki tekerleği var. İki tekerlek var. Leha ona ait. Ona ait iki tekerlek. Leha aceletani. Kem aceleten lideraceti ya Hamidu. Leha aceletani. Bisikletin kaç tekerleği var? Bisiklete ait kaç tekerlek var? Onun iki tekerleği var. Yani bisiklete ait iki tekerlek var. Bisikletin iki tekerleği var. Kem iden fisseneti ya Bakiru. Ey Bakir. Kem iden. İdun bayram demek. İdun. Kem iden kaç bayram var? Fisseneti. Es-senetu sene. Fisseneti senede. Senede kaç bayram var ey Bakır? Kem iden fisseneti ya Bakiru. Kem iden fisseneti ya Bakiru. Senede kaç bayram var ey Bakır? Fisseneti idani. Burada idun bir bayram dedik. İdani iki bayram. Fisseneti senede var. İdani iki bayram. Yani senede iki bayram var. Huma onlar. Hangileri onlar? Huma idul fıtri, idul fıtri Ramazan bayramı ve idul adha ve Kurban bayramı. Fisseneti idani huma idul fıtri ve idul adha. Evet arkadaşlar, bu birinci bölümdü. İnşallah ikinci bölümde bol miktarda alıştırmalar yapacağız ve alıştırmaların sonunda okuma parçamızı göreceğiz, işleyeceğiz ve ikinci bölümden sonra 18. dersimizi bitirmiş olacağız. Ve dediğim gibi inşallah bol tekrarla çalışın bu dersleri. Alıştırmalar kısmında bunları daha net anlayacağız. Uygulamalar yaptıkça, alıştırmaları yaptıkça daha iyi bir şekilde anlayacağız inşallah. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.